Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bugün sizlerle bir videoyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız? Evet, Trollface Ghost oynayacağız arkadaşlar. Aşağıdan videonun devam gelmesi için abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Evet. Ben oyunu bitirdim arkadaşlar. Sıfırdan alacağım. Sıfırla. Sıfırla şey nerede? Evet, sıfırla diyoruz. Buradan başlıyoruz. Evet, böyle arkadaşlar. Şöyle. Ay, yanlış yaptım ya. Şeye dokundum. Böyle reklamlara gıcık oluyorum. Bunu çekiyorsunuz. Basıyorsunuz. Kapak açılıyor arkadaşlar. Böyle. Böyle yapıyoruz. Orada da reklam yapıyor. Şunu basıyorsunuz. Evet. Şaka yapar. Buraya basıyorsunuz. Şuradan yüz yapın. Basın. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşımın kanalında abone olabilirsiniz. Oyun Prosu diye bir kanal var. Arkadaşlar. Buna gidiyoruz. Bunu gerçek hayatta yapabilirsiniz. Sakın şey atıklarınızı öyle çöp yerlerine atmayın. Böyle yerlere atın. Yoksa gidersin. Hayır. Bir reklam arkadaşlar. Hemen indirmeyeceğim. Hadi. Hadi. Hadi.
Bu yemek arkadaşlar. Şu saati basıyorsunuz. Tam dokuz olacak. Kapatıyor. Adamı basıyorsunuz. Sonra buna basıyorsunuz. Öyle işte. Bu yer bitince arkadaşlar ee, baş e, video bitecek. Hani bölümler halinde yapacağım videoyu. Bunu açın. Sizin elinize makas gelecek. Kesmeyin. Kapatın. <laughs> Bu eğlenceli. Ah ya bu çok kötü arkadaşlar. Ay. Öf. Geçiyoruz. Şuraya tıklıyorsunuz. Yine tıklıyorsunuz. Buradan bir şey çıkıyor işte. Böcek. Şöyle yapın. Yapın. Burada durun. Bekleyin. Yolacaktır. Arkadaşlar ya. Öf. Biz bunu istemedik ki. Geçsene be. İndirmeyeceğim diyorum. İşte. Ver bakalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz kısa olacak. Şu ekstra seviye de yapalım. Anladım galiba. Ee, yok anlamamışım. Ne yapacağız? Maviyi kes. İkisini kes. Ne yapacağız? Allah Allah.
Hayır. Arkadaşlar isterseniz videomuzu burada sonlandıralım. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın videonun devamı gelmesi için. Zaten gelecek. İyi seyirler.